Merhaba arkadaşlar, Elvan'ın Çiçekli Dünyası'na hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben de e, süper olarak <laughs> gelmeye çalıştım. İnanın çok yorgunum. Sabaha kadar hani kargoydu, oydu buydu anca e, fırsat buldum çekime. E, elimde son kalan türlerimi göstereceğim arkadaşlar. Ona göre dönüş yaparsınız. Dün kargo esnasında da bayağı bir seçim oldu. İnanın yetişemedim. Biraz oyalandım bu yüzden de. Tekrar eklemeler olunca e, herkese yeniden ayarlama yapmaya çalıştım. Şu aglonemam var bakın arkadaşlar, beş yüz T L. Sukulentlerden de azaldı. Şunlar kaldı arkadaşlar bakın. Büyümeye bile geçtiler. Bakın şu para ağacı, afra dediğimiz tür böyle e, renklenir arkadaşlar. Bu dışarıda daha da çok böyle üstleri pembiş pembiş olur. Görseli çok güzel olur. Şundan bir adet kaldı. Şundan bir adet. Şu kendi yetiştirdiğim. Şundan bir adet var. Hepsinden hemen hemen hani e, son adetler kaldı arkadaşlar. Sadece şurası kaldı. Şurada kaktüslerim var arkadaşlar. yüz T L. Şöyle bir tane de telgrafım var tüylü. Bu kaldı. Dünkü çıkarttığım sukulentlerden de şunlar kaldı. Bu bir öncekiydi arkadaşlar. Şöyle pikrus arkadaşlar. Şu da kocaman bir tür. Bakın harika büyüklükte. Kaçırmayın arkadaşlar. Dün mesela karanlıkta çok net gözükmüyordu. Aslında tam da ışık da yok. Tam ışık olsa daha güzel çıkacak. Ee, bu da dört yüz T L demiştim arkadaşlar. Baya baya büyük. Hani e, kaçırmayın derim. Şu beş buçukluk saksı bakın yanında. Çok güzel özel bir türdür. Siyah, simsiyah olur ve görseli çok şahane olur. Şundan da şu bir adet kaldı. Bunu isteyen olmadı zannedersem. Diğer kelleleri kopardık arkadaşlar şurada. Ee, şu bir tane yüz ellilik kaldı. Şöyle bir iki yüz ellilik doğa çiçeğim var. Monsteram var arkadaşlar. iki yüz T L'lik. Ee, son e, şeyler kaldı. Şu e, yılbaşı çiçeklerim kaldı. Bakın açıyor arkadaşlar. Çok güzel. yüz T L. Bakın şöyle son iki adet isteyenler varsa son iki adet yüz T L'ye kaçırmayın arkadaşlar. Ee, şurada pembe çizgili dualarım var. Ee, iki yüz elli, iki yüz elli, yüz elli olarak. Şunu da bir arkadaşa şey yapmışım. E, yanlışlıkla koymuşum, çıkardım. Bunu isteyen olmuş muydu? Diğer kargolarla birlikte bakacağız arkadaşlar. Şöyle e, Buraya da yine çıkacak olan kargoları ayarladım. İnanın yirmiye yakın kargo çıkarttım akşam arkadaşlar. E, yirmiye yakın çıkarttım ama daha da yani var. Bekleyecek olanlarımız da var içinde mesela ama e, yine de bakacağız. Burası Kadriye ablamın. Şöyle begonya almıştı. E, şöyle şu kızdan aldı. Bakın şu yaprağı da açıyor. Arkadaşlar aglonemanın büyüğünü aldılar. Bakın çok güzel e, duruşu ve formu var. E, bundan satışta olan var arkadaşlar. Şöyle bakın. Şöyle gösterebilirim. Şöyle bakın küçüğü var. Bir adet. Şöyle küçüğü. iki yüz elli T L'ye isteyenler varsa çok güzel bir tür, kaçırmayın. Bakın görsel muhteşem arkadaşlar. <laughs> Büyüyünce böyle olacak. Şöyle Kadriye abla senin milliğin şurada duruyor. Şu küçük çiçekli milliğin duruyor. Arkadaşlar milliler geldiğinde yaprak dökmesi, sarartması olur. Çiçeklerini, yapraklarını dökerler alışıncaya kadar. Sonra yeniden e, yapraklanmaya ve çiçeklenmeye geçer. Millilerin özelliği odur. Yer değişikliğinden hoşlanmazlar. Şuna bakar mısınız? Biri iri çiçekli, biri pıtır pıtır küçük çiçekli. Çok güzel. Şöyle Kadriye abla senin türleri uzun <laughs> zamandır göstermiyorum. Bir köşede olunca e, senin türler burada ablacığım. Hepsi de maşallah güzeller. Begonyalar da öyle arkadaşlar. Yaprak dökmeleri olur begonyalarda. Ondan sonra alışırlar ve güzel güzel yaprak açarlar. Sakın sıkıntı etmeyin. Ölüyor ya da bir sıkıntı var diye düşünmeyin. Hiçbir sıkıntı olmaz. Yapraklarını dökerler, yeniden açarlar. Ee, şurayı göstermemiştim. Burası da ucra köşelerde olan Hatice Hanım'ın Konya'ya gidecek. Bunu da çıkartacağız. Burası da burası da Hatice Hanım'ın. Bu da Konya'ya gidecek. Şöyle. Şurası. Şunlar var mıydı? Kendine bakmam lazım. Ee, şurası var Gül Hanım'ın. Ee, şurayı ayırdık. Şurası İkram ablanın. Şurası Nihal Hanım'ın. Ee, şurası e, Fatma Hanım'ın. Şöyle. E, şurayı da yeni ayırmıştık galiba. <laughs> Burası da Sezen Hanım'ın. Burası kimindi? Ha, burası Dürdane Hanım'ın. Bakın çok güzeldi bu aglonemada. Burası Rabia Hanım'ın. Burası Emel Hanım'ın. Burası Naile Hanım'ın. Burası da e, Emine Hanım'ın tekrar. E, dediğim gibi şu aglonemaları çıkarayım arkadaşlar da bakın çok güzeller. İnanın bunları kaçırmayın. Gerçekten duruşları ve formları harika. Bakın arkadaşlar. Yani hepsi de birbirinden güzeller. Ve gerçekten büyük formdalar. Küçükler küçük diyorum zaten. Büyükleri de büyük diyorum. Mesela bu bir tık küçük ama diğerlerinden özel olduğu için beş yüz T L.
Şunlar var arkadaşlar. Bunun bir tık büyüğü de vardı. Şurada bir saniye. Şöyle arkadaşlar. Heh. Şöyle bakın, bir tane de büyüğümüz var. Şurada çok güzel boyutları ve harika e, güzellikte oluyorlar arkadaşlar. Bu iki yüz elli. Buna beş yüz demiştim ama bu bir tık küçük şundan. E, ama formu çok güzel. E, bu da beş yüz arkadaşlar. Bakın boyutlar şöyle görebiliyorsunuzdur. Şu da beş yüz arkadaşlar. Kaçırmayın. Bunun bir tane daha büyüğü var ama masanın arka tarafında çıkaramıyorum onu. Kaçırmayın. Çok güzel türler. Şu da kalın gövdeli. Aslında büyük bir anaçtı bu. Şöyle. Bunun altı yüzlük olanı da var. Yaprak sarartması oldu. Ee, kök ayrımı yapınca arkadaşlar. Yatak odasında anneciğim. Şöyle bakın, bir tane de şöyle büyük olanı da var. Yaprak sarartması oldu arkadaşlar. Alışıncaya kadar, adapte oluncaya kadar. Ama şu kökleri bakın çok büyük. İsteyenler varsa şöyle ee, ne yapabiliriz? Bunu dört yüz yapalım. Bunu da beş yüz yapalım arkadaşlar. Şu yaprağını da alacağım. Bakın bu da sarartmaya geçmiş. Bunu da almam gerekiyor. Yeniden yaprak çıkartıyor zaten. Şuradan bakın. Bunu da yeni yaprağı açıyor. Çok güzel. yedi yüzlük bitkilerdi. Bazen işte e, hava soğuk olunca kök ayrımı da yapınca böyle bazı çiçekler strese girebiliyor. Bunları kaçırmayın derim. Bunları kaçırmayın. yüz T L. Şöyle bu da bir e, açık yeşil sarımsı. Böyle kenarları da şöyle yeşil yeşil biyeli olan bir tür. İlk defa satışa çıkan bir tür arkadaşlar bu da. yüz T L bunlar. Şöyle şu kızlardan var bakın, yüz elli T L'lik dolu dolu. İsteyenler varsa bakın. Şöyle bir sarmaşık türü. Patos sarmaşığı değil arkadaşlar bu. Bu e, özel tür bir sarmaşık. Böyle kalpli kalpli yapraklar oluyor. E, ve albinoya da dönebiliyor yaprakları. Bembeyaz da oluyor arkadaşlar. Şöyle marantam var. İsteyenler varsa. Kargo malzemelerim daha yerde bakın. E, üstüne çıkıyorum. İnanın e, o kadar çok yoğunum ki anlatamam. Çiçekleri indir kaldır bindir paketle. E, onu yap bunu yap. İnanın çok yoğun geçiyor. Şöyle şunlardan da son adetler kaldı. üç yüz T L, üç yüz T L ve iki yüz elli T L olarak arkadaşlar kaçırmayın. Ekleme yapmak istiyorsanız bu fiyatlara gün gün serada artışlar oluyor dediğim gibi. Ee, şöyle bir kızım var yüz elli T L. Şöyle tek köklü olan var elli T L. Şöyle elli T L'lik bir palmiyemiz var arkadaşlar. Bu da teraryum falan yapıyorsanız teraryumun içlerinde çok güzel ağaç e, formu alan bir tür, böyle palmiye ağacı gibi.
Şöyle bir kızım var arkadaşlar. yüz elli T L. Şurada son adet orkidelerim kaldı. E, yaprakları, şeylerini, çiçeklerini döktüler. Arkadaşlar özel bir tür. Şöyle de yanında yavrusu büyüyor. Normal toprağa ekili arkadaşlar. Bu da dört yüz T L, son iki adet. Mesela şuradakinin e, çiçeği açtı. Geliyorum anneciğim, geliyorum. Çiçeği açtı onun. E, o da büyümeye geçti. Şurada da bir var bir duamız arkadaşlar. İsteyenler varsa bu da çok güzel bir dua. Seçimler yapılıyor arkadaşlar. Yeni e, türler de gelecek. İsteyenler için şöyle bakın. İçini üç dört kök. Anneciğim bağırttırma çocuğumuzu. Şöyle bu da iki yüz elli T L arkadaşlar. Bu da çok güzel bir dua çeşidi türü bakın. Harika yaprakları ve desenleri var. Hepsi de birbirinden güzeller. Şu dördü dua çiçeği arkadaşlar. Kaçırmayın derim. Burada da yine e, son kalan e, kalonşalarım var. Peperomiolarım var arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Yine ekleme yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Ee, ben yorgun olunca <laughs> biraz da buraları toparlamaya çalışacağım. Ee, daha işlerim de var arkadaşlar. Onları da halledeyim. Siz videomu izleyin. İnşallah geri dönüş sağlarsınız. Ona göre ben de siparişlerinizi oluştururum. Dediğim gibi kalan kargoları da bugün e, e, paketleyeceğim akşam arkadaşlar. Yarın akşamleyin de kargolarınız çıkacak. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.